Arkadaşlar dün bir tane video çekmiştim. Minecraft'ın eski sürümlerinden başlıyor. Şimdi 0.8.1 Alpha'ya bakacağız. <coughs> Bakalım neler var. Alpha. Büyük bir gelişme gerçekleşmiş. Wow, sünger gelmiş sonunda. Anam buraya girmiyor arkadaşlar. Ben yeni bir tane server açıp geliyorum. Creative de oynayalım. Survivor'da oynarsak nasıl oynarız? Bekliyoruz. Wow, 8 çok girdi. Minecraft hala aynı gibi. TNT'nin sesi değişti mi? Şey oynamıştık arkadaşlar şeyde. Eski sürümünü oynamıştık. Çakmak taşı yoktu. Hala aynı. Puf, puf diye çıkıyor. Ve hala böyle uçuyoruz. Yani o puf diyor. Ve matkap sesi. Sünger gelmiş. Süngerin sesi artık çimen gibi çıkıyor ya. Tamam. Hala bunun sesi hala aynı. Hala bakılacak bir şey yok. Diğer sürüme geçelim. 11 noktası diğerlerini oynamıştık. Şimdi 11.0 ne var onu bakacağız. Arkadaşlar 11.1'de ana ekran değişmiş. Alfa bu da. Aa! 11.1'de onlara girebiliyoruz. Güzel. Bakalım yeni şeyler. Wow. Woo! Snowball gelmiş. Aa, chestler falan gelmemiş. Spider yenilemişler bayağı. Magma küpü gelmiş. Magma. Galiba bu sürümde yoktu. Magma küpü. Ondan sonra Diamond kılıç, elmas kılıç. Olta gelmiş. Ondan sonra şuraya girebilirim mi? Kastı balık tutabiliyoruz. Güzel. İksirler hala gelmemiş ama balıklar gelmiş, güzel. Buradan yeni şeyler, Iron Golem yapabiliyoruz mu? Onu merak ettim. Bir yapalım.
Lifeboatlara artık girebiliyoruz. Abi kastı ya. Mama. Abi kastı. Arkadaşlar 11.1'de benim neden kasıyor ya? Ha, kasmamış. Benim tablet. Şarjım 67. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar Iron Golem olmuyor. Bakalım. Işık gelmiş bize. Mama mama gelmiş. Magma küpü gelmiş. Saatte ne oluyor? He. İleri gitsek saati gösteriyor bu. Sonra saat 10. Bu ne işe yarıyor lan? He, bu da yaratıkları gösteriyor. Arkada. Nereye? Nerede? Nerede? Söyle. Önümde bu var. Tamam, anladım. Yani tamam, bu kadar şey gelmiş. TNT'nin patlama sesi. En çok şey de gelmiş. Koyun kırpma. Hala aynı. Diğerine geçelim. 12 nokta. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Build 8 0.12.1 Build 8 gelmiş. İngilizce. Eski diller var. Bunlar var hala. Hangiler? Brokenless. X, Y, Z. Woo! Brokenless. Doğru şey. Ona bakacağım artık arkadaşlar. 0.1'de bakacağım. Bakalım. Ha, buzlar eklenmiş. Bu Scar Snow falan gelmiş. Eklen şeyler. Hazırlar da gelmiş. Güzel. Aa, işte sıkıntı şey var. Ondan sonra woo! İksirler gelmiş. Hangi iksir bu? Speed'e bakalım. Ha, daha yepyeni şeyler gel. Koyunun rengini değiştirebiliyoruz zaten. Onu biliyorum.
Saat kaç? Pickaxe. Tahta falan gelmiş. Güzel. Ama bir daha gelmedi bir. Ayı gelsin artık. Timsah istiyorum. Timsah, timsah, timsah. Ağaç kırdık. Tamam, diğer sürüme geçelim. 13. Arkadaşlar, 13.0.13.0 Alpa'yı da yükledik. Bakalım Broken Lens falan, Team'de hangi falan çalışmıyor. Kula kula neyse onu siliyor. Kula kula. Ne biçim şeyse. Anam. TNT'nin sesi değişti mi? Hadi patlama sesi değişsin artık. Uyuz oldum. Dur dur, değişmiş galiba. Dur dur. Puf diye patladı. Oh be. Sonunda. Patlama sesi falan değişmiş. Buraya gidebiliyoruz. Oo! Şeyler eklenmiş bunlar. Lever falan. Lever falan gelmiş. Boş redstone torch. Redstone torch. Redstone gelmiş mi? Redstone geldi. Yuh! Bu eklenen yere yeni yaratıklar falan da geliyor. Mesela zombi pigman var. Uuu. Enchantment table geldi. Enchant basabiliyoruz. Bakalım buna basak bari lan. Basak şuna bir tane enchant. Enchant basak. Abi enchant basamıyoruz burada ya. Yok ki elimizde. Bari torch. Anvil'de basak. Anvil. Yok yok. Anvil'de basamayız. Bilmiyorum ki basar mıyız? Bunlara giremiyor. Diğer sürüme geçelim. 14'e geçelim. Arkadaşlar, skin kısmı geldi. Sonunda skin kısmı geldi. Bu eski bu skinler geldi. Alex var. Kendi skinlerimi kullanacağım. Şey gitti galiba.
Burası Aa, daha değişti bu kısım. Burası yoktu. Ondan sonra burada sadece bu falan yoktu. Play vardı. Options falan 14.0'da getirdiler. Broken Lands'e girebilir miyiz? Bir deneyek bari. Girirse oynarız belki. Yok, girmiyor. Broken Lands'e falan girmiyor. Woohoo! Sonunda! Sonunda istediğim şey geldi. Evet, Trip Hulk, Husk, Hulk. İp bu. Bunu bir yere koyduğumuz gözükmüyor ama. Her neyse, sonunda adamımızı giydirebiliyoruz. Hadi gelin bir diamond şey Witch gelmesi lazım bu sürümde ve Witch geldi. Ondan sonra Ghast Blaze de geldi sonunda. O ses ne? Blaze de geldi. Sen kimsin? Şimdi bir adamımızı giydirek, bunu giydirek yani. Bir diamond kafalı şey olsun. Altı bu olsun. Şu şu olsun. Olsun. Bu bu olsun. Woo! Çok komik bir şey oldu. Diamond pabuç. <laughs> Ama güzel ya. Skinim çok güzel. Oyunu yani yum yum falan gelmiş. Craft yapabiliyoruz. Bu kısım açılmış. Artık craft yapabiliyoruz. Bakalım şey gelmiş mi? Multiplayer game var, tamam. Controls. Woohoo! Şey de oynayabiliyoruz. Bilgisayarda. Resident Devil. Woohoo! Keyboard Langer. Overday olarak ya. Woohoo! Bilgisayarda oynayabiliyoruz 14.0'ı. Ama öyle değilse bilgisayara bağlayarak oynayabiliriz. Şu an diğer sürüme geçelim.